Ve herkese merhaba arkadaşlar, ben Emir, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir ve umarım iyisinizdir arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Poco X üç Pro, hani arada böyle New State'te oyun donuyor ve hiçbir şey yapamıyorsunuz ya. Telefonu kapatıp yeniden açmanız gerekiyor. Yani onun hatasını söyleyeceğim arkadaşlar. Oyuna bildiğiniz üzere daha yüz yirmi F P S gelmedi ve doksan F P S gelmedi. Daha o, oyunda optimizasyon bile doğru dürüst yapılmadı ama oyunda kasma takılma yok şu anda Poco X üç Pro'da. O yüzden arkadaşlar telefonunuz eğer yüz yirmi F P S'teyken, yani yüz yirmi H Z'deyken, e, oyuna girerseniz, o yüzden girerseniz eğer arkadaşlar, oğlum konuşamadım lan. Bu yeni uyandım bu arada arkadaşlar. Konuşamadım. yüz yirmi F P S'teyken oyuna girerseniz arkadaşlar oyundan atıyor böyle. Donuyor oyun, bir anda atıyor. Neden olduğunu ben bilmiyorum. Zamanla düzelteceklerini düşünüyorum. Bak oyunda zaten e, grafikleri şöyle gösterdim. Düşük on F P S, orta yirmi F P S, yüksek otuz F P S, kırk beş F P S, altmış F P S ve max doksan F P S oluyor arkadaşlar. Ben doksan F P S'te oynuyorum ama şu anda e, doksan F P S'te oynamama rağmen doksan F P S niye vermiyor? Çünkü optimizasyon daha yok arkadaşlar telefonda. Bu yüz yirmi F P S'i aldığınızda da yani, e, yine de, e, doksan F P S vermeyecektir arkadaşlar. Oyundan da atabilir yani. O yüzden altmış F P S'te, yani altmış kare hızında oynamanızı tavsiye ederim. Onu da nasıl yapacaksınız hemen göstereyim. Direkt buradan çıkalım arkadaşlar. Ee, alta doğru çekelim ekranı. Şarjım da yediymiş bu arada. Ee, ekran diyelim arkadaşlar. Ekran dedikten sonra bu altmış H Z olacak. Yani yüz yirmide ise eğer yüz yirmiyi kapatmanızı, e, söylüyorum size. Çünkü oyundan atabilir. Çok güzel maçlarınız gidebilir benimki gibi. Ben bunu sonradan buldum. Ee, buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki kasma veya takılma veya Poco X üç Pro hakkında videolar için takipte kalmayı unutmayın. Bir de like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.